Güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Nasılsınız canım arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır, her şey gönlünüze göre oluyordur. Bizi soracak olursanız çok şükür Allah'a iyiyiz. Hamdolsun, şükür olsun bugünlerimize. Şimdi ben hazırlandım. Hazırlanmadan önce yemeklerimi yaptım. Yeliz bacınız erkenden yemeklerini yaptı. Evet, inanılmaz bir durum. <laughs> Ama elime telefonu almadım. Yani video çekemedim size. <laughs> Önce yemeklerimi yapayım dedim. Ne yemeği yaptığımı sorarsanız kara mercimek çorbası yaptım. Yeşil mercimek çorbası yaptım. Yanına da tava türlüsü. Ama tencerede türlü yaptım arkadaşlar. Dolabımdaki bütün sebzeleri toparladım. Türlü yaptım. Ondan sonra öyle. Yanına da başka bir şey yapmadım. Makarnam var dünden. Tamam. Yemek işi tamam. Gördüğünüz gibi kazağımı da tekrardan giydim. At dağlara gideceğiz. <laughs> Çarşılara gideceğiz. Halletmemiz gereken işler var. Hemen bir açılışı yapayım dedim. Saat hızlı ilerliyor. Bir taraftan da Ali ile konuşuyoruz. İşte ne yapalım, nasıl yapalım, neyi nasıl yapacağız, öyle mi yapalım, böyle mi yapalım. Alacaklarımızı falan böyle günü planlamaya çalışıyoruz. Yapamadığımız işlerimiz de çok fazla biliyorsunuz. Dünden kapılar silinecekti, mutfak dolapları halledilecekti. Beraber yapacaktık. Bugün farklı farklı planlar çıktı meydana. O zaman hadi gidelim canım arkadaşlarım. Gidelim eksiklerimizi almaya başlayalım yavaş yavaş. Nişan telaşımız var biliyorsunuz. Günden güne de yaklaşıyor telaşlı günlerimiz. Bundan sonra daha telaşlı olacak herhalde günlerimiz. Herhalde değil, öyle olacak. Evet. Ve ben karşınıza gelebilecek miyim, video çekebilecek miyim hiç bilmiyorum arkadaşlarım. Çekemezsem kusuruma bakmayın. Yani düzenli böyle her gün karşınıza gelemezsem kusuruma bakmayın. Çok telaşlıyımdır gelemiyorsam. <laughs> Yetiştirmeye çalışıyorumdur. Karşınıza gelemiyorsam, video çekemiyorsam. O zaman biz şimdi gidelim. Bir taraftan böyle şeyi planlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hani ne ikram ederiz evimize gelenlere, ne ikram ederiz, işte nişanda ne ikram ederiz gibi gibi soruların cevabını bulmaya çalışıyoruz. Nişanımız davet evinde olacak arkadaşlar. Evimizde olmayacak. Ama davet evinden evimize de misafirlerimizi davet edeceğiz tabii. Akrabalarımız, işte sevdiklerimiz, eşimiz, dostumuz, herkes yanımızda olacak. Öyle olunca eve de bir davet edeceğiz tabii ki. Hazırlıklarımızı da yapacağız. Eve gelen insanlar için hazırlık yapacağız. İnsanlarımız için, sevenlerimiz için. Davet evine gelecek olan eş dost arkadaşlarımız için de hazırlık yapacağız. Onun planlamasını yapıyoruz işte, öyle mi yapsak, böyle mi yapsak, onu mu yapsak, onun yanına bunu mu yapsak. Ama ne yapacağız? Keşkek yapacağımız garanti arkadaşlar. <laughs> Keşkek yapacağım böyle, bizim oralarda hep olur böyle düğünlerde falan keşkek yapılır.
Düşünüyorum işte, karar vereceğim. Yani en güzel şekilde ağırlamak için bir şeyler yapacağım. Şimdi davet evinin ikramları var arkadaşlar. 3 çeşit ikramı var, çerezi var, içeceği var. Hani davet evine ait. Ama ben kendim de hazırlık yaparak misafirlerimi ağırlamak istiyorum böyle. Hem bizim tarafımızdan hem damat tarafından misafirlerimiz, gelenlerimiz olacağı için en güzel şekilde ağırlamaya çalışacağım. Bakalım Yeliz bacınız neler yapacak, yapabilecek mi, halledebilecek mi? Hayat felsefemizi yine bu sefer de halledebilecek miyiz? Yani hayata geçirebilecek miyiz? Yaparız, hallederiz. Söyledim felsefemi. Haydi bakalım. Yapacağız, halledeceğiz arkadaşlar. Allah can sağlığı versin, güzellik versin. İşin başı o. Allah ağız tadı versin. Sıkıntı vermesin, yaşatmasın Rabbim. Gerisi hepsi olur, hepsi halledilir. O zaman haydi gidelim ve eksiklerimizi almaya başlayalım arkadaşlar. O kadar hesaplama, planlama yaptık. Onu yaparız, bunu yaparız, onu alırız, bunu ederiz diye. Ali şimdi diyor, <laughs> Ali diyor ki biz nereye gidiyoruz şimdi diyor.
Hiçbir şey almadık, hiçbir şey yapmadık.
<laughs> Acayip bir heyecanımız ve telaşımız var arkadaşlarım. İnşallah güzellikle geçirmek nasip olur. Dua edin, güzellikle geçsin güzel arkadaşlarım. Çıktık bir yola bakalım, Allah'ım utandırmasın. Şimdi düşünüyoruz işte, planlamaya çalışıyoruz Ali Bey. Ne almaya gidiyoruz Ali?
İki ekmek alıp eve gidelim.
İki ekmek alıp eve dönelim. Bundan sonra kapanışları Ali Bey'e yaptırayım mı? Kapatıyoruz arkadaşlar.
Yani açılıyoruz, kapanıyoruz.
Kapatıyoruz arkadaşlar desin Ali Bey, bundan sonra kapanışları onunla yapalım. Konuşarak planlama yapmaya devam ederek yollara devam edelim biz arkadaşlar. Gerçekten ben kafam, yani konuştuk o kadar şey planladık ama benim de şu an kafamdan silindi gitti diyebilirim yani. Tatlı telaşlar bunlar, Allah herkese nasip etsin. Ben şimdi Ali'den ayrıldım. Takımı almaya gidiyorum arkadaşlar. Takımı alacağım. Hangi aradan giriyorduk? Şu aradan mı giriyorduk? Takımı belirlemiştik biliyorsunuz arkadaşlar. Abiyeme kullanacağım takımı. Şimdi gidiyorum. Alayım.
Alalım. 50 tane şey çatal kaşık alalım.
Tamam. Şöyle plastik ürünler satılan yere geldik. Tabakları ayarladık. Çatal kaşık da alalım. Eve gelecek olanlara kullanmaya kolaylık olur diye hani bulaşık olayı olmaz, kalabalık olur. Şöyle.
Tabakları da alalım şöyle.
Tek tabak olmaz. O kullanak tabak işte.
Büyük bu.
En büyüğü bu zaten.
Evet. Kaçlı bu?
100 tane var bunda. 50
Paket 100
100 tane.
tane alacağız.
tane var. Paket deyince 500 diyecektim.
Tamam.
Ha buradan da
Aklımıza gelenleri halletmeye devam ediyoruz arkadaşlarım. Aldık tabağımızı, <laughs> çanağımızı, kaşığımızı, çatalımızı aldık. 3 tane de yastık aldım ben arkadaşlar. Çünkü evdeki bütün yastıklarımı, fazlalıkları anneme götürdüm. Yün yastıklarım özellikle çeyizden olan bütün yastıklar, böyle uzun yastıklarımız vardı ya, Allah bir yastıkta kocatsın denen yastıklarımız hepimizin olmuştur. Onları ben yün yastıkları anneme götürmüştüm. Annem de yününü falan yıkamıştı. Hiç fırsat olmadı arkadaşlar. Sonra hastalıklar, şunlar bunlar araya girince normal yastığa çevirme fırsatımız, zamanımız hiç olmadı işten güçten. O yüzden şimdi 3 tane de yastık aldık. Aynı zamanda nereye gidiyorum? Güne gidiyorum. Altın günüm var biliyorsunuz arkadaşlar. Altın günümüzü dışarıda yapıyorlar bu akşam. Oraya bir uğrayacağım. Emaneti bırakacağım. Ondan sonra doğru AVM'ye. Hadi gidelim bakalım. Emaneti bir teslim edeyim. Ondan sonra AVM'ye geçeceğiz. Geçen akşam kızlar bana geldiğinde dedim ki kızlara, size dedim altını vereyim kızlar, ben gelemeyeceğim dedim. Hepsi unuttu gitti. Şimdi iş bana düştü. <laughs> Bir şekilde hallederim demiştim sonrasında. Hatta gruptan yazdım onlara. Kız altını alın demiştim ya size, niye unuttunuz dedim. Sonra bir şekilde hallederim dedim. Gene iş başa düştü yani. Ama duramayacağım ben, bekleyemeyeceğim. Zaten hani katılamayacağım demiştim. O yüzden hani ulaştırırım diyordum ama neyse, bir selam veririm arkadaşlarıma, sonra geçerim Ali'nin yanına. Arkadaşlarım AVM'mize geldik. Burada da bir iki işimiz var. Onları da bir halledelim. Sonra evimize gideceğiz. Gelmişken bir Madame Coco falan gezelim. Şöyle Madame Coco, English Home yorgan fiyatlarına falan bir bakalım. Yorgan bakacağım arkadaşlar. Bir bak bakalım dedi Alişim. Bir bakalım. Battaniye 940 TL. Gel beraber bakalım, gel. <laughs> Kolay gelsin. Yastık 900 TL.
%80 mi?
%80 indirim, evet.
Bedavaya.
Merhaba. Yorgan kalmamış arkadaşlarım. <laughs> Yorgan yok dedi arkadaş şimdi. Nasıl indirimler varmış? %80 tüm ürünlerde 6 al 1 öde kampanyası da varmış. 134 TL.
Şu da çok güzelmiş. 60 TL kase. Ay hep telaş hep telaş da yapamam. Azıcık gezeyim gelmişken. Bu da 50 TL'ymiş. O da çok güzel. Şöyle. Şöyle kahve tepsileri var. 110 TL. Düşme. Bim'de bulamadım. Kesme tahtaları kalmamıştı. Şu çalar saat de çok güzelmiş. Baksanıza. 640 TL. Şöyle dokunmatik lambalar da çok hoşuma gidiyor ama 2000 TL bu da. Ama bayağı ağır. Güzelmiş bu da. Şu yeni model mi acaba? Bunu hiç görmedim. Şurada farklı modelleri de var. Şu. %80 indirim diyor. Şu kesme modeli varmış. Şunlar da güzel. Ben kazakla çıktım, bunu aldım. Hava çok güzel demişti Ali halbuki. Bak, göremedim fiyatı 300 TL. Dörtlüsü 300 TL. Hadi çıkalım bakalım. Alişim bekliyor orada, bekletmeyeyim. Kocacığımı. Burası tamam. Haydi.
Oradan geçiş yok mu duvardan?
Yok, duvardan geçiş yok canım. Duvarlar arası geçiş yok. Retro seramik pasta set 2000 TL'ymiş. Ne kadar güzel, ne kadar cici. Ayaklı tabağı 6 tane. Pasta tabağı, çay tabağı ama şurada minik bir defosu var. Ve seramik makineye atınca şey yapar mı, böyle çatlama yapar mı bilemedim. Şu da çok güzel. Yemek takımı kenarlarındaki desen muhteşem. Hepsini beğeniyoruz değil mi? Gelmişken hepsini beğenip gideceğiz. Beğenmediğimiz yok.
550 lira oldu.
Ne kadar? 550.
Adam da 500 diyor. Bunlar küçük ama küçük. Yeter gerçi sıcağa gerek yok ya.
Tek kişilik.
İki kişiliği vardı baksana.
Hoş bulduk. Evet evet, çift kişilik de var, tek kişilik. Tek kişilik 450, 5 kişilik ama <laughs> çift kişilik 550 TL.
Aynı değil mi orayla?
Ölçüsü ne kadar?
195'e 215.
2.15 evet.
2.15.
Tek kişilikte 1.55'e 2.15.
Tamam. Şu 400 lira. Tek yatak örtüsü mü? Kılıfı var mı?
Yastığı var. Şunların yok.
Ölçüsü. Hadi gözlüğün var.
2'ye 2.20 ölçüsü.
2'ye 2.20 mi?
Evet.
Ha, küçük o zaman. Tek kişilik mi acaba bu?
Yok, çift kişinin ölçüsü 2'ye 2.20 oluyor. Bu tek kişilik de çift kişinin 2'ye 2.20 ölçüsü. Hani çok yani king size'ı yok.
Gene de küçük, hani o büyük yanlardan. Tamam. Evet Ali Beyciğim, başka ne alıyorsun bana? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çorap alacağım sana.
Çorap mı? <laughs> Cansucuğum geliyormuş da şimdi yorgan işini de hallettik. Arkadaşlar.
Kampanyalı nevresimlerimiz de var isterseniz.
Ne kadar?
Tek kişilikler 900, çift kişilikler 1100 lira.
Şöyle Carrefour'a giriyoruz arkadaşlarım. Ne oldu? Bir şey mi unuttun? Tamam. Ne diyorsun Ali?
Ejderha meyvesi var.
Ha, ejderha. Ejderha. Ay hurma da çıkmış Ali.
Ejderha. Onlar değil. Öyle sivri değişik bunlar.
Hangi hurmadan?
Sivri bunlar.
Evet. Elma gibi ısırıp ısırıp yenen var ya.
Ondan var evde. Evde ortada duruyor onlar.
Ha evde.
Yani.
Ha sen yap, bir daha yap o hareketi.
Ortada çanakta var şöyle yersen.
Ha, dünürlerimiz getirmişti hurmadan birkaç tane.
Yani yersen var.
Olmuş mu ama yani? Olmuş mu? Olgunlaşmış mı?
O öyle yeniyor.
Öyle mi yeniyor? Tamam. Nar getirmişler sağ olsunlar. Nar getirmişler, armut getirmişler, hurma getirmişlerdi.
Ne yapıyorsun sen?
Tamam, kaç liraymış alalım işte. Şöyle soğan alıyoruz arkadaşlar.
Şöyle soğan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle sertlerinden.
Ali Bey soğan seçiyor. Ben de azıcık patlıcan alalım dedim ama
Soğan yeterli mi?
patlıcanların da hep sap kısımları kurumuş, baksanıza. Küflenmeye bile başlamış. Sanki. Pazara da gidemedik arkadaşlarım bugün. Şuradaki patlıcan
Evdekini kullandın mı?
türlü yaptım ya öyle.
Tamam.
Şuradaki patlıcan daha iyi.
Ne yapacağım? Bundan ne yapacağım?
Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Etime kalmıştım ya, onun yoğurtlusunu yapacağım. Salatasını.
Ya al ya seç.
Ali Bey izin verdi arkadaşlarım. Alabilirim. <laughs> Bazen öyle bir davranıyor ki sanki ondan izin almadan bir şey yapamıyormuşum gibi.
Ya, herhalde yani.
Öyle mi?
Hayret yani.
Hayret yani. Hayret bir şey.
Tut bakayım.
<laughs> Bakın tut bakayım. Tut demese tutamayacağım. <laughs> Alem adam ya. Neyse azıcık patlıcan alayım kocamın izniyle. <laughs> Şöyle azıcık da peynirlere bakalım dedik arkadaşlar. Şimdi börek sarmayı da düşünüyorum ben. Hangi böreği, hangi peyniri kullansak falan diye baktık da. Böyle lorla beyaz peyniri karıştıracağım herhalde. Eksiklerimizi almaya devam ediyoruz. Birazdan evimize geçeceğiz. Hadi. Çekirdek de çitlemiyoruz. Vallahi çitleyecek şey de yok ki bende ağız. Tuz <laughs> yakıyor. Hadi gidelim bakalım.
Abi. Hani burada.
Göremedim ki.
Ha burada. 60 lira.
Keşkek yapacağım demiştim arkadaşlar. Dün Fatoş'cumla konuştum. Elif'in nişanı oldu biliyorsunuz. Size de çekmiştim. 2 kilodan yaptım ben Yeliz'cim keşkeği demişti. Gayet rahat yetti demişti. Şimdi hani buğdayı alsak mı diye düşünüyorum da. Erken de bir taraftan. Filiz makarna indirime girmiş.
Şu fırın makarna bak.
Ha evet. Alalım mı? Yaparız bir ara beşamel soslu.
Bir ara mı?
Yani bir ara yaparız.
Bu ara değil ama.
Bu ara değil, bir ara. Bu arada yaparız. 2 paket alalım da evde dursun istersen.
Hadi.
Bir paket alıyoruz.
Bunu normal pişirsen olmuyor mu? Bu da olur.
Normal pişirme de çok şey olmuyor öyle o.
Ne olur?
Sos kuru kuru oluyor. Şöyle Nuh'un Ankara alalım bir tane spagetti. AVM işi de tamam arkadaşlar. Bazı eksikler tamamlandı. Şimdi evimize. Evin eksiklerini halletmeye. <laughs> Arkadaşlarım, eve bir girdik biz. Biz eve bir girdik. Bir miskinleştik. Karnımızı doyurduk. Ne oldu Ali biz eve girince? Benim başım çok ağrıyor.
Yorulduğumuzu anladık.
Bir şey de yapmadık ama nasıl yorulduk anlamadım.
Oğlum bu iki tane yorgan yaptık. Yastık yaptık.
<laughs> Yastıkları aldık, yorganları aldık, market alışverişi yaptık. Telaşımız çok arkadaşlarım. Şimdi de çay demliyorum. Miskin miskin oturuyorduk. Hemen çay demlemeye geçtim ben de. Aldıklarımızı da size bir göstereyim arkadaşlar. Ali Bey de maç izliyor. Gaziantep Spor'la Fenerbahçe'nin maçı varmış. Onu izliyor. Hemen çayımızı demleyelim. Şöyle aldıklarımızın birazı burada duruyor arkadaşlar. Çay kaynadı. Çay suyu.
Tamam. Tamam. Şöyle tava türlümü yapmıştım biliyorsunuz. Burada dünden makarnam var. Burada da şöyle yeşil mercimek çorbam var. Kesme makarnalı yaptım arkadaşlar bunu. Evde erişte makarnam yoktu. O yüzden böyle kesme makarna koydum. Sonra neler aldık? Havuç aldık Carrefour'dan, soğan aldık, azıcık patlıcan aldık. Efendim Ali? Tamam, ayarlayacağız onları. Yastıklar kapının ağzında. Çocuklar geldi. Şöyle ne aldık? Sleepy'nin yağ çözücü mendilini aldık. Bir de fırın makarna aldık. Bir de böyle iki tane almıştım onu. Sonradan normal spagettiye çevirdim. İki tane birden almayalım dedim. Böyle değişiklik yaptım. Hemen çayımızı demleyelim ve birazcık keyif yapalım. Arkadaşlarım, akşamları sabah ettik, sabahları akşam ettik. Karşınıza gelmeye çalışırken dedim ki <laughs> kavunumuz da orada. <laughs> Dün akşam çok yağmur yağdı arkadaşlarım. Buraları bir devir ettik böyle halımız ıslanmasın, içeriye su girmesin falan diye. Lokmanımın temizliğini de göstereyim size. Valla gelsem mi gelmesem mi derken böyle bir günde karşınıza gelmemek, gelememek bir Türk kadını için, bir Türk için çok abes olurdu. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun güzel arkadaşlarım. Cumhuriyetimiz 102 yaşında. Evet, Cumhuriyetimiz kutlu olsun. İlelebet payidar olsun güzel arkadaşlarım, ne söyleyeyim. Başta Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşları, ruhları şad olsun. Geçen bayramda Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü söylemeyi unutmuşum. O yüzden şimdi düşünerek konuşuyorum. Unutmamak adına konuşuyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Allah hepsinden razı olsun. Allah vatan için, vatanımız, milletimiz, ülkemiz için kanını toprağa düşürmüş her bir şehidimizin mekanını cennet eylesin. Allah onlardan razı olsun. Bayramımız kutlu olsun güzel arkadaşlarım. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. İlelebet bayrağımız dalgalansın. Ezanımız dinmesin, bayrağımız inmesin. İnşallah inşallah Rabbim devlet düşmanlarına fırsat vermesin. Hemen kamerayı çevirdim karşıma. Ay <laughs> karşıma değil. Kamerayı çevirdim, karşınıza geldim diyeceğim ama bir heyecanlandım, bir telaşlandım. Konuşamadım, kusuruma bakmayın canım arkadaşlarım. Bayramımız kutlu olsun. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimiz ilelebet yaşasın. İlelebet sürsün. Atatürk'ün izinden giden evlatlarımız, vatan bekçilerimiz hiç eksik olmasın. İnşallah güzel arkadaşlarım. Ülkemiz, vatanımız, milletimiz ilelebet payidar olsun. Bayrağımız ilelebet dalgalansın.
Ülkemin insanları, vatandaşları ülkemizi ilelebet her yerde temsil etsin, bayrağımızı dalgalandırsın inşallah diye söyleyeyim. Bir kez daha böyle yüz yüze gelerek kutlamış olayım arkadaşlar. Aslında bakın şu an saat çok geç. Dediğim gibi videolarımı biraz çektim ama birleştirme, düzenleme şansım olmadı. Telaşlıyız dedim, telaşlarımız var dedim. Dün alışveriş telaşımız vardı, temizlik telaşımız vardı. Sağ olsun benim canım kocam, evlatlarım, kızım, oğlum hep beraber çok güzel bir temizlik yaptık arkadaşlar. Yani mutfağı hallettik canlarım benim. Mutfağı hallettik, kapıları hallettik hep beraber. Onlar iç dış böyle sildiler, ben düzenledim, yerleştirdim. Ama çekmeceler bana ait yani şu an. <laughs> Onlar dışarıdan sildiler, içeriden de bazı yerleri sildiler. Zaten camların, su bardaklarımızın olduğu yere kadar, lavabonun üstündeki yere kadar ben içine almıştım. Ondan sonra kiler dolabımı düzenledim. Mutfak adamın rafları var biliyorsunuz, sandalyelerin olduğu yerde. Orada bazı değişiklikler yaptım. Bambaşka değişiklikler yaptım. Gösteririm inşallah. Kahve fincanlarımla alakalı değişiklikler yaptım. İnşallah gösteririm, nasip olur. Öyle işte arkadaşlarım ya. Geleyim karşınıza dedim. Bayramımızı kutlayayım dedim. Bayramımızı kutlamak için geldim. Telaşlı günlerden geçiyoruz dediğim gibi. Bizimkiler yardım ederiz dediler ama telefonu eline almayacaksın. Hep beraber hızlıca yapacağız, halledeceğiz dediler arkadaşlar. Öyle olunca telefonu da elime alamadım. Videomun devamını da getiremedim. Önceki akşam da çok yorulmuştuk böyle. Dinlendik, çay keyfini yaparken öyle ben uyumuş gitmişim. Allah'ım hep güzel günler göstersin güzel arkadaşlarım. Bakalım yavaştan hazırlıklara başladık. Aklımızdakileri halledelim, yapalım. Son anda böyle sıkışmayalım, bunalmayalım diye. Allah nasip eder inşallah. Öyle. Ben şimdi gidiyorum. <laughs> Gidiyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Kısa bir video ile geldim ama umarım keyifle izlersiniz. Umarım yüzünüz gülerek izlersiniz. Umarım da çok çok da iyisinizdir canım arkadaşlarım. Sohbet videosu paylaştım. Daha onun yorumlarına da dönüş yapamadım. Teşekkür etmiştim size. O videoyu çektiğim günde dünürlerimizi ağırladığımız gündü. Misafirim vardı. Misafir hazırlığı yapmıştık sizle beraber, hatırlarsınız. Bazı arkadaşlarımın gözünden kaçmamış. Yeliz'cim dünürlerin mi geldi, çekmedin, videoda göstermedin falan yazmış. Hiçbir şey de kaçmıyor bazılarınızın gözünden. Onlar gelmiş işte. Sonrasında ben de çok mutlu olmuştum o gün. Nerelerden izlediğinizi yazdığınız için gerçekten çok mutlu olmuştum. Ve size teşekkür etmek istemiştim. Yorum yazan arkadaşlarım için. Tabii ki videomu sonradan izleyen, hani paylaştığım gün değil de sonraki gün izleyen, daha sonraki gün izleyen arkadaşlar da nereden izlediklerini yazmıştı. Hatta o teşekkür videomda şey demiştim. Saat 1'e kadar bekledim. Çünkü videomu hani sabah paylaşıyorum 10-11 gibi, 12 gibi.
Gece 1'e kadar bekledim hani yazan arkadaşlarımı atlamamak için, yeni gelen yorumları da okumak için demiştim. Cansınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Varlığınıza şükürler olsun diyorum. Var olun, sağ olun güzel arkadaşlarım ya. Allah hep iyi insanlara denk getirsin sizi de bizi de, sosyal medyada, hastanede, postanede, sokakta, her yerde. Allah gerçekten iyi insana denk getirsin. Güzelliklerle dolu bir ömür hayat nasip etsin inşallah. Vallahi babacığım aradı beni. İnanın yani nereden hani böyle aklına geliyor, unutuyor ya böyle bazı şeyleri unutuyor. Aklına geliyor, nereden geliyor diyorum böyle, niye unutmuyor diyorum bazen. Üstümde çünkü hani böyle şey hissediyorum yani hani yapmak yapmamak, doğru yanlış kararı falan. Kızım, kızım hatta kızım sen gelmiyor mu? Ev işini ne yapacağız? Niye gelmiyorsun dedi bana babam. Vallahi öyle dedi. Sen gelmiyorsun. Ne yapalım baba, vaz mı geçelim dedim. Yok vazgeçmek yok, yapacağız dedi gene. Canım babam her gün arıyor sen gelmiyor mu diye. Her gün arıyor. Allah'ım canını sağ etsin. Allah sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler nasip etsin. Bütün sevdiklerimize, bütün büyüklerimize Allah gecinden göstersin. En kötü günlerini gecinden göstersin, yaşatsın her birimize inşallah. Uçasım geliyor yani babam böyle arayıp da bana kızım gelmiyor mu? Ne zaman geleceksin? Sen bu tarafa gelmiyor mu diyor. O zaman böyle kuş olup uçup gidesim geliyor var ya, inanın serçe olurdum herhalde. <laughs> Minik bir serçe. Neyse, öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın güzel arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Bu şekilde geleyim dedim. Bayramımızı kutlayayım dedim. En çok bayramımız için geldim. Şimdi işime gücüme devam edeceğim. Video çekmeye de çalışırım arkadaşlar. Özlüyorum sizi video çekmediğim zaman. Gerçekten sohbeti, muhabbeti, paylaşımı çok seviyorum. O yüzden de hep böyle karşınıza gelmek için uğraşıyorum. Yemek kanalımız için de uğraşıyorum. Yemek kanalına da destek olan bütün güzel dostlarıma çok teşekkür ederim. Cansınız. Burası öyle, orası öyle. Bana da düşen çekmek, düzenlemek, paylaşmak, sizlerle paylaşmak, buluşmak. Allah'ım yolunda götürmeyi nasip etsin. Her şeyimizi, her güzelliğimizi yolunda götürmeyi nasip etsin. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Nereden izliyorsanız, sesimi nereden duyuyorsanız, hangi ülkeden, hangi şehirden, hangi ilçeden, neredeyseniz, hangi köyden, oraya kucak dolusu sevgiler, selamlar. Sımsıkı sımsıkı sarıldım her birinize. Allah güzel günden ayırmasın, sağlıktan, sıhhatten ayırmasın. Hep güzel günler göstersin. Hepimize inşallah. Öptüm hepinize. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.
Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinize tavsiye etmeyi unutmayın. Belki sevdikleriniz de izleyip kendinden bir şeyler bulabilir. Bizim doğal, sade, abartısız, yalansız, dolansız aile hayatımızdan kendilerine ait bir şeyler bulabilir belki. Öptüm hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.